Yüzünü şöyle bir yapsana. Şöyle.
Şimdi kafamdaki peruğu çıkartıp yüzümü de yıkarım. Benim öyle şeyler takıntım yok.
Biliyorum abla biliyorum. Ben seni tanıyorum zaten.
En azından yıkayacak bir yüzüm var.
Biliyorum.
Allah'ıma çok şükür yüzsüz değilim.
İşte ben o da yok ya. Tüh.
Ah, gelemedi o çocuk, şişirdi bizi.
Korkut abi. Gel gel.
Bir şey diyeceğim.
Seni çağırıyor Çağla abla.
Kim çağırıyor?
Çağla abla. Konuşmak istiyorum Çağla.
Efendim abla.
Abla değil, seninle aynı yaşta.
Ne oğlum?
Seninle aynı yaşta abi.
Niye konuşmuyor?
Merhaba.
Merhaba.
Şok geçirdim şu anda.
Ne?
Şok geçirdim de o yüzden bir dondum kaldım.
Şok mu geçirmiş?
Yani.
Niye abla?
Abla değil, seninle aynı.
Ha şey hanımefendi.
Abla derken babam yaşında adamsın, on dokuz yaşında.
Ee, Kerem abi ben. Ben seni arayayım mı abi?
Kapat o telefonu, buraya gel.
Sen bir çık abi, iki dakika.
Tamam.
Çık abi sen kapıyı. Abla yürü yürü. Yürü Allah'ını seversen.
Ay ben bunu biliyorum ayol. Herkese dalga geçiyor bu yayınlarında senin.
Tamam abla yürü. Yürü yürü lütfen.
Ama kötü bir şey derse Beylikdüzü basılır. Buradan ararım Beylikdüzü'ndeki bütün travestileri.
Yo yo vallahi bir şey. Tamam abla vallahi bir şey demeyeceğim, söz. Ben tutacağım onu. Yürü. De ki ya
Çok da, çok da çirkin. Nasıl yürüyeyim ben ona?
tövbe estağfurullah, bak düzgün konuşuyorum ha.
Emeklenmem.
İşte ki şuramdaki sakat.
Emeklenmem bile ben ona.
Abla. Bak o benim abim. Lütfen.
Bir şey diyeceğim. Tiklendiği bir şey var mı?
Evet.
Limon şeftali.
Yeah! Kardeşim benim bak bak.
Abi. Konuşmak istiyor seninle. Çağla Hanım.
Korkut.
Ağam biz bu gece sarhoşuz. Bizi bırak.
Ama sen nasıl konuşuyorsun Korkut abi?
Hayır ağam diyorum oğlum.
Ben bir şey diyeceğim. Az önce
Ne oğlum bak ben
Hayır, niye beni görünce gittin şapka taktın?
konuşurken şöyle yapacaksın tamam mı?
Ha.
Ağam bizi bugün hikme bizi gidelim ufaktan. Ağam
Domestos mu içtin yavrum? Ne içtin?
Nesquik.
Sek içme dedim sana, biraz sulandır onu. Biraz şebeke suyu damlatsaydın. Aa, bunda fıtık var.
Ağam memleket neresi?
Çocukta fıtık var, dur. Göbek fıtığı aşağı doğru kayıyor.
Ağam saygıdan dolayı kusurumuza
Çok eğilme, bel fıtığı da başlayacak. Dik dur.
olsun. Yo olsun estağfurullah.
Hikme bizi. Yani. Terbiyesiz! Nasıl duruyorsun lan çiçekli böcek?
Aa!
Ne oldu lan?
Ay yırttı çocuğum, bir kulağın arkası kalmıştı, onu da Korkut abisi yırttı.
Aa kulağım.
Ay canlı yayında skandal.
Aa, aa skandal.
Alt yazı geçin.
Abla beni biraz korusana kulağıma.
Bilal'in kulak arkasını da en
Abla.
Korkut abi.
güvendiği arkadaşı
Abla kulağımı acıttı, sen bir şey yapar mısın?
Korkut abi Bilal'in kulağını hikmiş.
Abi bir şey.
Hı?
Çağla abla sana kızdı.
koşa koşa gidip o kapının camına kafa atar mısınız?
Hemen. Bir saniye dur. Şunu iç bir kendine gel. Al şunu bak. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Bir şey diyeceğim.
Keyfiniz inşallah.
O, o bugün ne yedi Bilal?
Kim, ben mi?
Bilal.
Baba baba.
E, debe debe burger, bir de bedel burger.
Daha niye daba daba diye ağlanıyor sabahtan beri?
O şimdi e, hik burger de yiyor arada bir. Hayır.
Ne yiyor?
Lan babam izliyor, nasıl konuşuyor?
E, hik, hik burger.
O ne demek?
Hikmet abinin bir tane yeri var abla.
Hikmet abinin e, sosisleri
Hik Burger. Meşhur.
Ha, Hikmet'in burgerini yiyorsun.
Burger. O yiyor ben.
sen bu
Le-
<laughs>
yedi.
lezzetli mi Hikmet'in burgeri?
Ya abla sen ne diyorsun ya?
Al.
Hikmet abiye söylerim vallahi seni bugün biraz.
Ay bana da Ayça'nın burgeri gelmiş.
Ben Çağla ablayı bugünden sonra takip ediyorum. Çağla abla favorimizdir.
Korkut Bey, size bir şey soracağım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sana yemin ediyorum samimiyetin, duruşun, hal ve hareketlerin gerçekten bizi mest ediyor. Vallahi bile seviyorum seni.
Bu samimiyetinize dayanarak size bir şey sormak istiyorum. Siz de açık yüreklice bunu cevaplayacak mısınız?
Ama sen çok tehlikeli sorular soracaksın. Şimdi beni ekran kaydı alacaklar. Beni hiç gibi ortada bırakacaksın gibime geliyor.
Hayır, öyle şeyler sormayacağım lütfen.
Tamam buyurun dinliyorum.
Bir kişiye sorduk, cevaplayamadı.
Tamam bekliyoruz.
Eda Hanım kim?
Hı. Hı hı.
Eda Hanım kim? Eda benim kardeşim ya.
Hı.
sekiz aydır benim kardeşim o. Bir sene pardon.
Bilal Bey Eda Hanım'ı seviyor mu?
Hı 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 hı.
Ee, sadece bir hoşlantı.
Abi ne diyorsun ya? Git Allah rızası için git.
Sus lan.
Ra
Abi ben gidiyorum.
Dur bir lan.
ra ray ra ra ray ra ray ra ram.
Gidiyorum ablacığım, kendine iyi bak Çağla abla sana.
Ra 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 ri ra ray ra ray ra ra.
Hayır hayır hayır. Dur dur.
Yok abi git. Vallahi sen ne zaman gelsen yayını batırıyorsun. Yo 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 yo.
Muhabbet edelim. Dur sıkıntı yok sıkıntı yok.
Sor, sorma sorma. Sen cevaplamıyorsun abla. Sen şey abi.
Hayır.
Bu hoşlantı hangi boyutta?
Kim hoşlantı?
Beşinci boyutta.
<laughs>
Kanal yedide mi yayınlanıyor?
Saman yolunda çıkıyor.
Ha, pardon.
Kanal yedi acıklı Kanal yedi acıklı e, puşt filmleri.
Samanyolu kapandı. Şok şok şok. Bilal'in canlı yayında Korkut, Bilal'in Eda'dan hoşlandığını açıkladı. Az sonra.
Abla sen ismini Çağla Akalın değil de magazinci sucuk soğancık yap.
Akalın.
Magazinci soğancık.
Müzevir Akalın koyacağım adama.
Mi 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 mi.
Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Ne oldu? Nenin eksildi?
Ne ne?
Bu egon van kime? Bana egolu diyorsun, sen kasım kasım katılıyorsun. Bak çocuk açık yürekli söyledi, hoşlanıyor dedi. Evet hoşlanıyorum de.
Ya, e, alttan sana herkes bir şey yazıyordu. İnsanların dediğine bakarsan abla oho. O zaman
Sadece bir şey sordum ben. Herkes nerede dediğini sormadım. Yalan konuşma.
tamam.
Onları da iftira atma. Bakın görüyor musunuz? Kaç kişi var şu an orada?
Yani on bir bin altı yüz kişinin on bir bin beş yüzü gülücük emojisi atıyor.
Üç.
Geceleri ne içiyorlar anlamıyorum.
Evet.
Neye gülüyorsunuz oğlum?
Benim yayınım çok donuyormuş. O yüzden oradan izliyorlar. Seninki donmuyor herhalde.
Bilmiyorum abi abla.
Ben alacağımı aldım.
Donmuyor, donmuyor.
Magazin sucuk. Sen de magazin sucuk
Soğan.
Magazinci
videolarımı alıyorsun. Magazin sucuk buradaysan senin Kayseri sucuğu musun, pastırması neyse bari bir etiket yap.
magazinci magazinci
Aa, bıktım bu sorunuzdan.
Korkut abi ismini değiştiriyormuş abla. Ne düşünüyorsun?
Korkut abi ismini değiştirse ne olabilir ki bunun adı?
e, e, kirkut
Dur bir saniye. Üretsin Çağla abla.
Evet.
koymayı düşünüyorum.
Dur dur abi dur. Allah rızası için.
Hayır ya.
Pek ismiyle müsemma bir e, yüzünüz, tipiniz yok.
Tipimiz derken sadece onun adı Korkut. O da hiç korkunç değil yani.
Tipiniz derken e, saygı maksadında söylüyorum beyefendi. Bunu sen şimdi bilmezsin onu.
Abla sende de Çağla benzer bir şey var.
Adab-ı muaşeret, adab-ı muaşeret kurallarında siz, biz, sen, o, cart, çurt diye ayıranlar var ya hani.
Aha.
Ondan tipiniz dedim. Yoksa sende konuşulacak tip bile yok.
Anladım. Az önce tabii az önce e, Korkut abimize çok kötü kötü kelimeler kullandığınız zaman sizli bizli konuşmuyordunuz Çağla.
Onu sen Korkut Bey gelmeden
E benim ne dedim?
bana tembihleyip bunları bunları yap dedim. Ben daha çeyreğini yaptım. Yayını geri sardıralım rejiye ayıp.
Tamam arkadaşlar.
Dur, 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 dur. Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Dedim ki Korkut abiye uyumuş.
Ya o yüzden diyorum ki Korkut Bey çok şey chat orada. Aa, yazsınlar. Sayın chat.
Yok, sıkıntı yok. Ben size nasıl yaklaştım?
Yani.
Ya.
Bu yüzden sizin söylediklerinize güveniyoruz şimdi. Eda ile bunun sonu ne olacak?
Allah Allah abicim bak. Sakın abi bak konuşma lütfen.
Biz ne yapalım biliyor musun? Söz! Yarın saat onda canlı yayın yapıyoruz ikimiz Çağla Hanım. Tamam mı? Okey mi?
Ya böyle
Var mı?
Taraflardan biri eksik. Taraflardan birini de bekliyoruz yayına.
Tamam, o şapka. Yarın onda.
Söz hakkı, söz hakkı doğdu kendisine. Biz taraflı yayıncılık yapmıyoruz. İsmi geçen herkesi yayına bekleriz.
şurada bir araba, tamam mı?
Zenk vites atıyorsun böyle.
Şurada dörtlü var, tamam mı?
Direkt.
Dörtlüye bir basıyorsun abla. Çık, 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 çık.
Moderatör arkadaşlar beni duyuyorsanız e, Didem'in soyadı neydi unuttum. Bir bakar mısınız yayında beni bekliyor mu yoksa bunlar kürlüyor mu?
Açar.
Evet.
Abla ben çıkıyorum, benden bir isteğin var mı?
Güle güle. Yarın ama bitmedi bu mevzu. Sen işin bitti artık. Bu mevzu bitene kadar yandın. Daba dabaymış, baba babaymış, şaba şabaymış beni ilgilendirmiyor.
Abla bir kere şey...
Korkut Bey, açıklayacağını açıkladınız.
Buyurun. Doğru.
En yakın kaynaktan aldık biz bu bilgiyi. Yarın olayın karşı tarafına da söz hakkını verip olayı gerçekliğe kavuşturmamız lazım artık. Bu insanlar bekliyor bunu.
Hayır, şöyle de bir şey var ama olmama ihtimali de var bak.
Korkut abi normalde TikTok'un elçisi. Abi bak.
Bir saniye kardeşim bak, olsun mu olmasın mı?
Bak. Ben yayını kapatıyorum. Yayını kapatıyorum.
Aa, kendimi bak sinirleniyorum ha.
Vallahi bak yayını kapatıyorum. Nereden çağırdım ya? Ne güzel ben konuşuyordum tek başıma.
Ben daha demin ne dedim? Dedim ki ee, bu siz bana soru sordunuz, ben dedim ki evet dedim.
Ha doğru.
Değil mi? Şimdi de diyorum ki olmama olma olasılığı da var.
Ne o?
O da olmasın diyor. Aa, e, ne emme ne gemme.
Aa, Eda da istemiyor.
Allah Allah, yok hayır ya. Ben gidiyorum ya. Ben
Ay Eda da istemiyor. O yüzden bu ağırdan satıyor kendini. Asıl istemeyen Eda. Şimdi anladım mevzuyu.
Tamam abla ben çıkıyorum ya. Ben seninle konuşmuyorum bir daha. Küstüm. Ben seni çok sevdiğim için yayını almıştım. Ben sana küstüm.
Kurban olsunlar ablan sana kurban. Aa, aa, aa. Yarın sana da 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 yollayacağım.
E daba daba istiyor.
ben gidiyorum.
Hadi defol.
Hayırlı geceler. Bir şey diyor musunuz bana?
Yarın sizden bilgileri bekliyorum mesaj bölümünden. Yazın bana.
Bak özel bir şey demek ister misiniz?
Özel bir şey.
Fotoğraf görüntülerini de yakalayabilirseniz konuşmalarını, onların da ses kaydını WhatsApp ihbar hattımıza ulaştı.
Saat on.
Tamam istiyor yani.
Ne dedi o?
Ee, Korkunç Online kullanıcı adım. Korkunç Online'dan bahsediyor kendisi. Boş saati geldi kendine.
Ne dedi?
İlacını içecek, yatacak birazdan.
Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak Çağla abla, görüşürüz.
Çağ.
Bay bay.
Bu ne ya? Vallahi billahi böyle bir şey yok ki. Bilal ya. Ne oldu? <laughs>
Oo. Allah.
Ama sen yayını izliyor musun lan? Anne baba izliyor mu yayını? Kadir abi teşekkür ederim.